ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni halka arz hisselerinden para emcikleyip kaçmaya devam ediyoruz. Bugün Kuzey Boru hakkında konuşacağız. Şöyle hemen genel bilgilerine bir göz atalım ve hakkında konuşmak istediğim şeyler var. Şirketi biraz beğendim açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, halka arz fiyatına bakalım. otuz altı lira yirmi kuruş imiş halka arzı, eşit dağıtım oluyormuş. Pay adeti yirmi dört milyon lot var arkadaşlar. yirmi dört milyon lot gayet az bir lot sayısı olduğu için şirket biraz değer göreceğe benziyor arkadaşlar. Lot kapmakta biraz zor olacaktır ileride. Aracı kurumu Tacirler Yatırım Menkul Değerler A Ş ve Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. E, fonun kullanım yerlerine bakalım arkadaşlar ve şurada halka arz şekli var. Sermaye arttırım için yirmi milyon lot, ortak satış için e, bir milyon altı yüz bin lot Mustafa Topkaç, ortak satış bir milyon altı yüz bin lot Bülent Karaman, ortak satış sekiz yüz bin lot Demet Karaman'a aitmiş arkadaşlar. Fonun kullanım yerleri yüzde elli altmış oranında Malatya C T P cam elyaf takviyeli polyester boru yatırımının finansmanında kullanılacak diyor arkadaşlar. Bu şirketin e, yeni yatırımı var arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında, yani ikinci çeyreğinde faaliyete geçecek bir fabrika inşaatı varmış. Öyle söyleyeyim size. Hemen şurada görebiliyoruz arkadaşlar. Kuzey Boru Malatya üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde altmış dört bin üç yüz elli dokuz metrekarelik bir alanda başladığı cam elyaf takviyesi ile güçlendirilmiş polimer boru yatırımı yaklaşık beş yüz milyon T L'ye mal olacaktır diyor. Ve iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğinde devreye alınacaktır diyor arkadaşlar. Böyle bir yatırımı varmış. Şirket iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında büyümeye gidiyor ve ilk orada cam elyaflı boru üretimini deneyecekmiş yani. E, bu da şirketin büyümeye gittiğini ve karlılığın da büyüyeceğini gösteriyor bize diyebilirim. yüzde kırk elli oranında kısa vadeli borçların azaltılması işletme sermayesine de destekliyor. Bu işletme sermayesi de e, bu yeni fabrikaya arkadaşlar yeni makina e, siparişleri verilmiş. E, bunlarla da sermayeyi büyütecekler yani, öyle söyleyeyim. Şimdi e, şeye bakıldığında finansal tablosuna e, bir göz attığımızda arkadaşlar e, brüt karı iki bin yirmi bir yılında kırk sekiz milyon kırk dokuz milyonmuş. E, iki bin yirmi iki yılında iki yüz on iki milyona çıkarmış. iki bin yirmi üç yılının e, ilk yarısında da yüz kırk üç milyon e, şeyi var. Senesini tamamladığında bu da iki yüz seksen milyona yaklaşıyor arkadaşlar. Karlılığını arttırmaya devam ediyor. Yani şurada iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki yılına baktığımızda neredeyse dört buçuk kat arttırmış bir yıl içerisinde karlılığını. O, iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçü kıyaslarsak da arkadaşlar yani çok arttıramıyor ama yine de arttırmış oluyor. Yani iki yüz on iki milyondan iki yüz seksen milyona arttırmış oluyor e, karlılığını. Ama dediğim gibi şirket büyümeye gittiği için iki bin yirmi dördün ilk yarısına kadar e, sabredip bir bakacağım arkadaşlar. Oradan sonra belki büyüme gösterdiği için şeyde tahtaya da pozitif yansıyacaktır diye düşünüyorum. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz altmış sekiz milyonmuş arkadaşlar. E, bu parayı da çeşitli faaliyetlerde kullanıyor işte. Bir miktar borç ödeme, bir miktar e, sermaye büyütmeye gidiyor. Ve e, şuradan hemen göz atalım arkadaşlar. Halka arz e, bölümünden değil, normal e, hisse alıp satar gibi alacağız bu e, şeyi. Katılacağız yani. Şuradan hemen görüyoruz. İşlem kodu K boru olarak çıkıyor arkadaşlar karşımıza. K boru. Yani e, alsat bölümünden yazarken de şu şekilde olabilir diyor. K boru nokta H E veya K boru H olarak çıkabilir diyor. Siz zaten K boru yazdığınızda direkt e, eklentisi de çıkacaktır. Eklentisiyle birlikte çıkacaktır arkadaşlar. Burada başlıca bankaları bildirmiş. E, işte halka arz, Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti Bankası, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, T E B, Q N B, Finans Bank, Denizbank, Kuveyt Türk, Burgan Bank ve diğer tüm bankalar ve aracı kurumlardan diyor. Yani her yerden katılınabiliyor arkadaşlar bu halka arza. Alsat bölümünden katılınacak deniliyor ve saat on otuzda bir arasında arkadaşlar katılınacak. Yani çıkıp böyle çeşitli saatlerde katılıp da e, ben alamadım bilmem ne bana niye vermedi falan diye çok fazla yorum görüyorum videonun altında. Saati var arkadaşlar bunun. Bu saatler arasında katılacaksın diyor. Senin e, katılımının da devreye işleme alınması için bu saatler arasında katılmak gerekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. E, yanlış yapıp ondan sonra gelip ben katılamadım demeyin. Halka arz, halka açıklık oranı yüzde yirmi dört imiş ve T bir ve T ikiye uygun diyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, fiyat istikrarı otuz gün, bir yıl ihracatçı, bir yıl ortak e, satmama taahhütü vermişler. E, şirket <clears throat> dediğim gibi böyle şunu da Facebook'ta gördüm, e, şey yaptım. Şurada e, bir e, C E O'su galiba bu ablamız açıklamalarda bulunmuş. Şurada bakıldığında hemen şurada dikkatimi çeken şeylerden biri de bugün itibariyle inşaatımızın tamamlanma oranı yüzde seksen diyor. Bakın o, o fabrika inşaatı var dedim ya arkadaşlar.
Onun hakkında konuşuyor. Bugün itibariyle inşaatımızın tamamlanma oranı yüzde seksen seviyesindedir. iki bin yirmi üç yılı içinde inşaat sürecini tamamlayacağız. Müteahhit firma ile anlaşmamızda iki bin yirmi üç içinde inşaat sürecinin tamamlanması yönünde yatırıma konu makinalar ve endüstriyel uygulamalar için ise tedarikçi firmalara siparişler verilmiş olup iki bin yirmi dört yılı ortası gibi deneme üretimlerimiz başlayacaktır diyor şu C E O ablamız. Evet arkadaşlar, bu yani <clears throat> ben e, alıp elimde bulundurmayı düşünüyorum açıkçası. Yani e, ne kadar bu e, iki, iki bin yirmi dördün ilk yarısına kadar hala elimde bulundurup ondan sonra e, ne yapacak şirket, nasıl bir etkileşime girecek onu e, değerlendirmek istiyorum açıkçası. Şimdi çeşitlilik önemli arkadaşlar, portföylerinizde çeşitli firmaların olması, yani birinden biri e, patlayıp gidebilir yani. Öyle söyleyeyim. Hani şuna güveniyorum bu patlayacak falan deyip yatırım yapıyoruz ya bir tane şirkete. Patlamadı. Baktın başka birinin hissesi şirketi patlama yaptı. Yukarı doğru bastı gitti. Arkasından bakmamak için çeşitli şirketlere yatırım yapıyorum yani. En azından şöyle bir on tane falan portföyüm var çeşitlilik. Birinden biri patlayıp gidebilir. Ben yani bir önceki e, Mega Metal'i de elimde bulundurmayı düşünüyorum. E, bunu da elimde bulundurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kuzey Boru'yu da. Yani bu şirket de büyümeye giden bir şirket. E, büyüyen şirketlerin karlılığı da her zaman büyür arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, şeyi de lot sayısı da çok az. E, bunun o fazla bir lot vermeyecektir. Ama e, dediğim gibi lot sayısı az olan şirketler de Borsa İstanbul'da değer görüyor. E, lot kapmak biraz zor ol-, olur ama yine de bakalım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Değerli bir tahta olarak e, işlem görecek yani Borsa İstanbul'da. Fabrikada, yeni fabrikasıyla da büyümeye giden güzel bir şirket olarak görünüyor. Ben beğendim, bunu da beğendim yani. İkisini elimde tutabilirim yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çeşitlilik açısından. Şimdi yorumlarda falan diyebilirsiniz. E, hangisi favorin, hangisini daha çok beğendin diye. İkisini de beğendim açıkça söyleyeyim. İkisini de elimde tutacağım. Yani birinden biri patlama yaparsa öteki lan şunu aldıydım da ötekini almadık, keşke onu alsaydım falan demek istemiyorum. Hangi şirketin nasıl bir performans göstereceği e, belli olmaz. O yüzden ikisi de güzel, e, karlılığı falan da iyi şirketlerin yani. Bu da büyümeye giden bir şirket. Bakalım hayırlısı olsun. E, dediğim gibi hem e, Mega Metal'i hem Kuzey Boru'yu E, satmayıp elimde tutmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Evet, beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.